Herkese yeniden merhabalar. <laughs> Şu an ee,
Sen GoPro sallanmıyor diye bayağı <laughs> yapıyorsun çünkü.
ya ne yapayım?
He? Tut, ben tutayım mı?
Tut. Ay.
Şöyle zoom.
Merhaba. Herkese tekrar merhaba.
Ama soğuk esti şu an. Çok soğuk esti.
<laughs>
<laughs> Gözüm yaşardı. <laughs>
Şimdi yine
Yapma diye bunu koyacağım YouTube'a. <laughs> Vallahi gözüm yaşardı.
nasıl bağırdı?
<laughs> Ne?
Nasıl bağırdı? Nasıl çemçürdü?
Ne yaptı?
Çemçürdü.
He? Kaç zaman oldu?
<laughs>
Şu an tam dinlendiriyor. Kendimi dinlendiriyorum. He.
Çantalarla gezmek nasıl bir duygu?
Kötü. Cız çubuk gezeceğim bundan sonra.
Ve burası bayağı dolup taşıyor. İnsanlar sürekli olarak burada bas, buz, bız, bız pateni yapıyor. Kale meydan, taş meydan e, ve kilise tarzı yine bir e, kiliseye doğru bir turumuz olacak.
Kale meydan, taş meydan.
Hadi o zaman zaman kaybetmeden başlayalım.
Yam yam. Yam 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 yam. <laughs>
Üsküp'ten otobüsü internetten almıştık.
Yani Flex adlı bir şirket varmış. Flixbus üzerinden bilet kesiyor. Kişi başı yirmi iki euroya e, internetten online biletimizi aldık. Otobüs garına geldik. Otobüs garında bir e, elli dinar daha kişi başı istediler. E, bilet parası, vergi parası, ıvır zıvır falan derken.
Aynen. Onu ödedik. Sonra tam otobüse binecektik ki bu arada soğukta bekledik.
Sonra e, bagajda bagajda iki euro daha istedi.
Ee, bagajda da iki euro istedi.
Yani bunların şey yok, sağ yok, sol yok, bir şey yok.
Aynen. Hani
Neyse kızlık mızlık derken yani söyle en baştan ayarlayalım bu işi. Tek tek.
e, şeyde buradan çıkarken, sınırdan çıkarken yani Sırbistan sınırında bir problem yaşamadık. Türk müsünüz dedi. Evet dedik. Pasaport kontrol etti. Bıraktı gitti. Ama çıkarken adam biraz zorlamaya çalıştı.
Ondan önce Makedonya sınırındaki polis, Makedonya polisi hostelin size vermiş olduğu bir kağıt parçası var dedi.
Aynen, zorlamaya çalıştı bizi.
Kağıt parçasını aldınız mı dedi. Yok dedik. Onu almanız gerekiyor dedi.
Yani bize sadece rezervasyon var.
Şimdi buradan gerisini geri göndereyim mi size gibi bir şaka yaptı. Sonra hadi tamam ikna ediyor, hadi hadi, hadi gönderin dedi.
Aynen. Hadi bu seferlik yüce gönüllülüğümü kullanıyorum falan gibisine getirdi.
Yüce dedim.
Aynen, onu kullanı getirdi işte. Otobüs çok eskiydi. Vardık. Daha öncesinde araştırma yapmıştık. Buradaki hosteller fiyatları olarak birazcık yüksek. Genelde en düşük, en kötü yerlerde on kişilik yatak odalarda dokuz eurodan başlıyor ve birazcık da merkeze uzak. Birazcık on bir on iki euro civarı yapıyor. Biz de burada ortalama iki üç gün ben birazcık dinlenerek gezmek istediğimiz için araştırdık. Baktık ki Airbnb biraz mantıklı gibi oldu. Çünkü iki kişi hostele vereceğimiz odayı, e, parayı burada iki kişilik tek kişi, e, <laughs> iki kişi tek <laughs> bir odada aynı maddi e, harcamayı yapıyorduk. Bunu düşündük. Yani üç gün için, üç gece için bin altmış iki T L tuttu.
Az sonra göstereceğim binanın çatı katına bina yapmışlar. Airbnb'den kiralıyorlar yani bayağı.
Hani asansöre biniyorsunuz altı kat. Hadi bize yedinci kattayız deyince Allah Allah dedik.
Bina, bina bu.
Bir baktık ya <laughs> şey var.
Hı.
Aradan bir e, merdiven yapmışlar, yedinci kata çıkıyor. Bir sürü de daire var <laughs> yalnız, hani büyük ihtimalle bu işi bayağı yapıyorlar.
Hı.
Vallahi bilmiyoruz, hani iptal edelim dedik ama Airbnb'nin kuralları çok fazla şey değil. Yani bir de sıcak su problemi yaşadık. Kadına yazdık işte burası Sırbistan, elektrikli ısınır burada her şey. E, elektrikli ısındığı için de işte bir, biri duş aldıktan sonra diğeri bir saat, bir buçuk saat beklemek zorunda falan dedi. İyi dedik, tamam, <laughs> mecburen yapacak bir şey yok. Çünkü iptal koşulları çok sert. Yani bugün iptal ettiğim anda yirmi dört saat ücreti, temizlik ücretini artı e, hizmet bedelini ödüyorum kullanmadığım bir şey için. Dedik yapacak bir şey yok. İlk elin günahı olmaz. İlk Airbnb denememizde ıskaladık.
Şimdi
Şu an burası bayağı kalabalık. Ve buranın en güzel yanı <laughs> bence şu anda sokakta ücretsiz bir şekilde internet bulabiliyorsunuz.
şehir canlı.
Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Dışarıda yürürken bir anda <laughs> internete bağlanabiliyorsunuz. Biz buraya sabah çok erken indiğimiz için otobüsten e, saat yedide açık olarak Starbucks'ı bulduk. Dedik madem ben böyle hem interneti olan hem sıcak bir yere oturalım. Bir kahve içelim, kendimize gelelim. Ee, Türkiye'deki ikimizin işte ben Americano içiyorum, o <laughs> karamel macchiato içiyor. Normalde kırk beş T L civarı yapıyor. Burada altmış beş lira civarında yaptı.
Yo, az önce markete girdik.
<laughs> Bir yere gitme. Harbiden buraya gelirseniz marketten alışveriş yapın ya.
Dışarıdan yemeyin, dışarısı pahalı.
Gerçekten dışarıdan yemeyin. Hani doksan lira McDonald's nedir yani? doksan liraya bayağı şuradan şey yapıp e, <laughs> yanımızda ağır olmasın diye almadık da.
Sabah ne? Sabah sabahlım
Ya bayağı üç öğün, üç gün yemeğimizi çıkartırız yani.
sabah mahmurluğumuza değmeyen keyfimize yani hakikaten.
Ya bir, bir, burada su pahalı işte yani, o var. Ama Makedonya'ya göre yine ucuz.
Su aynen. Yani.
Şöyle bir şey var. <laughs> Bir buçuk litre alıyorsun, altmış dinar veriyorsun.
Bir, bir buçuk litre mi su? Su
elli, e, elli mililitrelik aldığın zaman da kırk beş dinar veriyorsun mesela.
kırk iki. Ha. Biraz şey yani plas, plastiğe para alıyorlar yani gibi bir şey oluyor.
Yani büyük ihtimalle. Bu arkamda görmüş olduğunuz ulusal müzeymiş bu arada.
Ayrıca burası Cumhuriyet Meydanı meşhur.
Aynen, burası çok merkezi bir yer. Buranın en büyük artısı da bize o oldu. Direkt yürüyerek her yere ulaşabiliyoruz.
Tekrardan dediğimiz gibi şehir ülke sonra ülke sekiz milyon olmasına rağmen e, başkent kalabalık ve güzel. Hareketli her daim. İş güç, herkes koşturuyor bir şeyler.
Buranın en meşhur sokak yiyeceklerinden birisi. Patlamış mısır. Şöyle Nikola Tesla Müzesi'nde bir saat e, Sırpça, bir saat İngilizce yayın yapıyorlar, etkinlik yapıyorlar.
Şimdi aynen. Aynen saatleri var aynen.
Saat başı. Heh.
Yani on ikide başlıyor etkinlik. beşe kadar devam ediyor. Sırpça, İngilizce, İngilizce, Sırpça diye devam ediyor. Ee, şimdi etkinlikten çıktık. Yani güzeldi. İngilizce anlattılar. Anladığımız kadarını anladık. Artık anlamadığımız kadarını da internetten biraz <laughs> araştıracağız, bakacağız. İlk başta şeyle, sunumla başlıyor. Tesla'nın hayatıyla ilgili, işte icatlarıyla ilgili kısa bir sunum yapıyorlar. Ondan sonra icatları görmeye başlıyoruz ve e, şey çoğunu deniyorlar, denettirdikleri de oldu. Ee, özellikle bu Tesla'nın, aynen Tesla bobini en meşhur icadı zaten.
Tesla bobinin de
Herhangi bir bağlantısız e, elektrik üretmeye yağlayan, <laughs> aynen, aynen sağlayan en müthiş, en bilinen ica- icatlarından bir tanesi.
kablosuz, wireless. Wireless electricity.
Eline bir tane e, şey veriyorlar, <laughs> floresan veriyorlar. Floresanı tutuyorsun ve bir anda şey e, bir yere basıyor. <laughs> Yine bir yere dokunmak gerekiyor şu anda. Bir yere basıyor ve o elindeki şey hiçbir temas etmeden bir yere e, direkt elektrikle çalışma, aynen kablosuz bir şekilde ışık saçıyor.
Kablosuz.
E, bu var. E, öyle güzeldi ama keyifliydi.
Yani toplamda yani kaç dakika?
Hani sekiz yüz aynen.
kırk kırk beş dakika sürüyor, sekiz yüz dinar. yüz lira yani.
Ya.
Hımbıl gibi duruyor ama.
Ya sen çok tatlısın.
<laughs> Bayağı oyuncu ya.
Evet. Çok güzel.
You speak English.
Ah, yes.
Yes.
Look my shoes.
Yeah. <laughs> It's so sweet.
Dosta.
<laughs>
Pete ve Branko kardeşler tarafından Bizans mimarisinin ilham alarak bin dokuz yüz kırk yılında e, yapılması tamamlanmış bu kilisenin. İçinde çok fazla böyle renkli e, şeyler var. Ne diyorlardı?
Flex.
İkonlar, freksler.
İkonlar, işte süslemeler, kabartmalar.
Aynen. İnsanlar burada ibadet ediyorlar. Dün akşam geldiğimizde e, dua etmelerini görmüştük. Çok fazla insan burayı ziyaret ediyor, geliyor. E, tam taş meydanın orada hem burada yürüyüş de yapabileceğiniz güzel bir ortam var ve insanlar burada şu anda evcil hayvanlarını gezdiriyorlar. İşte sevgilileriyle beraber yürüyüş yapıyorlar. Hava birazcık böyle şey kapalı ama en azından soğuk değil. Ee, birazcık daha böyle loş, romantik bir ortam var. Ee, o yüzden keyifli bir yer burası.
Burası tarihi e, neoklasik tarzda e, tasarlanan, tabii ki yeni baştan kaç kere e, yıkılıp devrilen bir bina, tabii ki savaşlar görmüş bir bina. Neoklasik tarzda tasarlanan e, hükümet binası.
Ee, burası gayet güzel bir hükümet <laughs> binası olarak gerçekten e, Gayet başarılı bir tasarıma sahip. O yüzden zaten Belgrad bence Balkanlardaki en böyle e, bina anlamında en dolu dolu yer olabilir. Burası da şey post office değil mi?
Aynen. Posta binası.
Bayağı kocaman bir kurdeleyle sarılmış.
Genel merkezi.
Bina aslında gayet taş bir bina. Devasa büyüklükte. Güzel duruyor ama kurdeleyi hala çözemedik. Burası da banka olmuş ama burası da çok eski duruyor.
Nikola Pasic Meydanı. Aynen.
Hani sonradan şey yapılmış. Çoğu bina çok fazla bozulmamış. Hani e, bir şekilde o binaları restore edip kullanıma açmışlar ve hani şehrin havasını değiştirmeyi başarmışlar.
Hı.
Hani şehir biraz daha işte yeni binalar var, daha modern yerler var. Bir de işte Yugoslavya'dan gelen <laughs> e, şeyler var. Onları da restore ederek gayet böyle insanı ürkütmeden, <laughs> korkutmadan şey yapabiliyorlar. Eğer cebinizde nakit yok, yani varsa da işte change office bulamıyorsanız da bankalardan e, para çekiyorsanız bazı bankalar çok yüksek komisyonlar kesiyor. Bazıları da işte mesela beş yüz e, dinar alayım diyorsun, adam sana diyor ki beş yüz dinar da komisyon ödeyeceksin. <laughs> Diyor. Yani e, bazıları da tam tersi hiçbir komisyon almıyor.
Değişik.
Birkaç banka gezin bence. Direkt vermeyin o komisyonu.
Hı.
Yani benim şahsi fikrim bu, ya da mümkün olduğu kadar yanınızda bir kısım döviz olsun zaten zor günler için, ama dövizci bulamazsanız, bankadan çekmek zorunda kalırsanız birkaç banka gezin. İlla ki şey, e, komisyon almayan bankaya denk gelme ihtimali çok yüksek. Burada da aynı şey oldu. Makedonya'da da aynı şey olmuştu. Direkt e, neredeyse paranın ne kadar çekeceksiniz bir o kadar da komisyon almayı istiyorlar.
Böyle bir yerden ee, Belgrad usulü makara.
Aynen. Çok sıcak. Çünkü kaç gündür canım çekiyor. Bazıları şey yapıyormuş bunu ama burada yok. İçinde e, ben çikolata hani ne şey yapayım değil mi? Çikolata dedim. Çikolatayı içine sürecek sandım. Meğer çikolata aynen.
Granül. Hı.
Şöyle bir granül.
Sıcak sıcak.
Bayağı keke benziyor.
Hı.
Şeyle.
Bölüp yiyebilirsin mi?
Zaten tatlı.
Aha.
Hafif çikolata istedim ya. Ama güzel. Yani böyle de gayet tatlı ve güzel.
Evet. Afiyet olsun.
Teşekkürler size de efendim.
Ek bilgi. Ee, Belgrad'a geldiğinizde e, İdea, İDEKA mıydı? İdea olması lazım. E, Maxi. E, böyle marketler var. O marketlere bulun. Marketlerden çoğu zaman ucuz ürün bulma şansınız yüksek.
Ee, Belgrad'da şu an için Türkiye'den pahalı bir ürün yok.
Bir de, bir de anladığım kadarıyla şey, bu marketler yirmi dört saat açık.
Aşırı. Ba- aynen bazıları var, bazıları kapalı, bazıları şey açık.
Aynen.
Ya da yani dışarıda yemek yerseniz eğer ki yemekler bir tık pahalı. Hatta iki tık pahalı. Ee, ama marketten istediğiniz yiyeceği bulabilirsiniz. Hostele ya da işte nereye kiraladıysanız, nereye, nerede kalıyorsanız oraya götürüp yemek yiyebilirsiniz. Ee, daha da ucuz olabilir.
Yani ama şu, şimdi şöyle bir şey var bence.
Heh.
Eğer buraya hani gerçekten bir tatil amaçlı kısıtlı bir bütçeyle gelmiyorsanız buranın gerçek yemek, kendi yemeklerini deneyebilirsiniz.
İyi bir restoran, iyi bir yemeği yüz liraya yiyebilirsiniz yani.
Aynen.
Burada
Kale meydanındayız arkadaşlar. Yine yeniden.
Ne?
Ee, aslında bu yoktu.
Eh.
Çünkü biz buranın videosunu daha önce çektik ama o videolar yok şu an elimizde. <laughs> O yüzden Belgrad'daki son günümüz ama hani şeydir.
Son yarım günümüz.
Eh?
Son yarım günümüz.
Son yarım günümüz aynen. Ee, o yüzden çantalarla geziyoruz. Mecburen. Evden çıkış yaptık. Bir gün daha para vermeyelim diye. Tekrardan minik bir tur yapacağız. Çantalardan ötürü çok fazla ayrıntılı çekemeyebiliriz. O yüzden şimdiden kusura bakmayın diyorum. Keyifli izlemeler.
Eh.
Ee, Belgrad'ın e, şehir amblemi de yine aynı şekilde Sava Nehri'nden ilham alarak üç kollu olarak e, çizilmiş. Güzel bir manzarası var. Burası hem turistik olarak güzel bir yer. Tam şehre çok yakın. Konum olarak çok güzel. Bu yüzden de e, turistler haricinde burada yaşayan insanlar da burada yürüyüş yapabilir. E, vakit geçirebilir. Yani güzel bir ortam var. Şimdi bu şeyi normalde üç gün önce aynısını yaptığımızda hava çok güzeldi. Ve o zaman çok fazla insan vardı burada. Ee, insanlar yürüyüş yapıyordu, geziyorlardı. İşte aynı zamanda bizim gibi turistler vardı. Ama şu anda çok fazla insan <laughs> kalmadı. Ee, ama güzel bir manzarası var. Bence gelip görülmeli.
Arkamda gördüğünüz olmuş, görmüş olduğunuz üzere Sava Nehri'nin tam ön tarafında bulunan kale meydandayız. Aslında bir kaledeyiz. Kale bozulmuş, e, kendi iç meydanı kaldığı için, e, Türkçeden de geçtiği için kale meydan. Burası şehri güzel bir noktadan görüyor. E, bazı yerlerini Romalılar yapmış, bazı yerlerini Bizanslar yapmış. E, sonrasında bazı devletlerden sonra e, uzun yıllar e, Osmanlı hakimiyetinde kalmış bu Kale Meydan ve Belgrad şehri. E, adıyla da, yani eski adıyla tabir edilen şekilde Beograd, yani Beyaz Şehir anlamına geliyor. E, Osmanlı'nın e, son beş yüz yıllık döneminde e, Avrupa'ya açılan bir şehir. Hem kale hem de şehir. Eski tarihte bazı kaleler sadece askeri amaçlı kullanılırdı. Şehirler de sadece şehir olarak kullanılırdı. Belgrad'ı Belgrad yapan, güzel olmasını sağlayan şeylerden birisi hem büyük bir şehir olması, hem güzel ovalara sahip olması, hem de e, şey hani hayvancılığa elverişli, tarıma elverişli, hem de askeri tesisata, askeri konuşlanmaya hazır olması. Bu şehri güzel yapan, Osmanlı için güzel yapan yer, şey yerlerden birisi. Arkamı döndüğümde mesela şu tuğla, kiremit şeklinde rengindeki tuğlarda mesela Roma'dan ve Bizans'tan kalma. Nehirden düşmanların ya da karşı rakip ülkelerin nehirden karşıya geçişi zor. Ee, güzel ve derinlemesine bir ırmak. O yüzden hem e, düşmanı veya karşı devleti herhangi bir şey geldiğinde, haber geldiğinde direkt görebiliyorsun. Onlar e, konuşlanıp e, karşıya, kendi ülkelerine, kendi devletlerine saldırana kadar hazırlığını yapabilirsin. O yüzden Belgrad'ı bir tık daha öne atabiliyor bu nedenler. Eğer ki özel araçlarla transfer yapabilirsek otuz euro diyorlar. Ee, iki kişi altmış euro almazsa, iki kişi otuz euro alırsa çok efsane olur. Bakalım, olmazsa otobüs zaten elli euro olacak aşağı yukarı. Ya da otobüs garından bakacağız, yine çekimlerimizi yapacağız.
Aynen.
Şehre, şehre girip gezmesi kolay, güzel. Ee, yemesi içmesi de her şey çok güzel ama şehirler veya ülkeler arası e, ulaşımı yapmak e, Balkanlar için biraz zor.
Şu anda e, Belgrad otobüs garının oradayız. E, Bosna Hersek'e gitmek için yöntemler aradık. En son mecburen otobüse kaldık. İnternette bulacağınız, yani internetten bilet alayım derken bulacağınız site Flixbus. Ama araştırdığımızda Flixbus'ın çok da güvenilir olmadığı, çok da rahat olmadığını fark ettik ki biz Makedonya'dan buraya gelirken de Flixbus kullanmıştık ve gerçekten de hiç memnun kalmamıştık. Dedik ki bu sefer otogara gelelim, buradan bilet alalım. Saat on buçukta biletimizi aldık. iki bin beş yüz yirmi Sırp dinarı ödedik. Bir bagaj parası vereceğiz yine. O da ortalama bir euro olması lazım kişi başı. Hem bir bilet verdiler hem de şey geçişte kullanmamız için bir e, metro geçişi gibi bir şey var. Oraya atıp e, oradan geçebiliyoruz otobüslerin oraya. Onun jetonunu verdiler. Şimdi buradan saat on buçukta çıkıp beşte e, Bosna Hersek'te olmayı planlıyoruz. Bakalım beşte orada olduktan sonra ne yapacağız? <laughs> Açık bir yer bulup <laughs> dinlenebilecek miyiz falan. Göreceğiz. Olarak Sırbistan'da Belgrad'ı gezdik. Çok fazla şehrine gitmeye de fırsat bulamadık. Ama elimizden geldiği kadar bu seyahatimizi sizinle paylaşmak istedik. Eğer memnun kaldıysanız e, ve bu tarz videoların devamını bekliyorsanız kanalımıza abone olabilir. Bizi izlemekten keyif aldıysanız da e, gelecek videolardan haberdar olmak için zili tıklayabilir ve bizimle öneri ve görüşlerinizi paylaşmak için yorumlara yorum bırakabilirsiniz.
Beğenin.
Şimdiden teşekkürler.